Peki kainatı Allah yarattı, Allah Azze ve Celle yarattı. Peki e, niçin yarattı? Ve biz bu kainatta, bu dünyada yaşarken nelere dikkat etmeliyiz? Mesela e, nasıl davranmalıyız? Yaratıcımıza nasıl ibadet etmeliyiz? İyi nedir? Doğru nedir? E, güzellik nedir? Neler kötülüktür? Mesela biz insan olarak e, aciz aklımızla bunları bilemeyiz. Bunların bize e, bildirilmesi gerek. Bilimin bize söylediği ve az çok etüt edilerek e, inanılan doğru, bütün bu kainatın e, yalnızca bir zerreden oluştuğunu bize söylüyor. Nasıl? Bu bütün kainat dediğimizi önce bir e, tefekkür etmek lazım. Şöyle ki dünya dediğimiz bu gezegen e, bir güneş sistemi içerisinde belki bir futbol sahasındaki bir top kadar. Bu güneş sistemi e, galaksinin içerisinde çöl çölde bulunan bir kum tanesi kadar. Bu galakside e, daha büyük mega galaksinin içerisinde çöldeki bir kum tanesi kadar. Bu böyle devam ediyor. Yani buradaki e, öncelikle küçüklüğümüzü e, anlamak lazım ve bu kadar geniş bir evren yalnızca e, minik bir zerreden meydana geliyor. O minik zerre patlıyor ve bütün kainatı meydana getiriyor. Ve o kainatın içerisinde, yani artık diyorum ya, e, çöldeki kum tanesinin tanesinin tanesi kadar küçüklükteki bir dünyada bir hayat var, insanlar var ve bu kainatı anlamaya çalışıyorlar. Burada insan öncelikle küçüklüğünü bilmesi gerekiyor. Ee, ve sorun da aslında buradan kaynaklanıyor. İnsanın kendi küçüklüğünü, aziyetini bilmemesinden kaynaklanıyor. Biz insan olarak bu kadar geniş bir kainatta var olduğumuzu, neden var olduğumuzu düşündüğümüzde e, görüyoruz ki yani evrenin büyüklüğü, genişliği ve güzelliği her yer bir sanat eseriyle dolu. Kainatın e, her zerresi adeta bir sanat eseri. Dolayısıyla bu kainatı halk eden bir yaratıcının olduğuna muhakkak inanmak lazım gelir. Çünkü böyle bir şeyin elbette kendiliğinden olamayacağını hepimiz kabul ederiz. Daha sonra insan şu soruyu sorması lazım. Peki kainatı Allah yarattı, Allah Azze ve Celle yarattı. Peki e, niçin yarattı? Ve biz bu kainatta, bu dünyada yaşarken nelere dikkat etmeliyiz? Mesela e, nasıl davranmalıyız? Yaratıcımıza nasıl ibadet etmeliyiz? İyi nedir? Doğru nedir? E, güzellik nedir? Neler kötülüktür? Mesela biz insan olarak e, aciz aklımızla bunları bilemeyiz. Bunların bize e, bildirilmesi gerekir. Bu lazım gelir. Aksi halde insan başıboş bir şekilde kalır dünyada. E, bu kadar koskoca evrenin başıboş yaratılamayacağını düşündüğümüz için ne diyoruz? Allah Azze ve Celle bize bir din göndermiş, İslam göndermiş, bizi bunlarla şereflendirmiş e, ve bize eğriyi, doğruyu, güzeli, çirkini söylemiş, nasıl ibadet edeceğimizi söylemiş, bize emirlerini bildirmiş elçisi vasıtasıyla ve o emirlerin nasıl uygulanması gerektiğini de e, elçisine öğretmiş. Dolayısıyla önce Rabbimizi tanıyıp dinim, dine teslim oluyoruz. Burada e, tabii ki insanlar hep yekpare bir şekilde Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği dine tabi olmuyorlar. Ne yapıyorlar? Eskiden beri daha önceki ümmetlerde insanlar bir yaratıcının varlığını kabul ediyorlardı. Fakat doğruyu yanlışı, eğriyi doğruyu belirlerken ona tabi olmuyorlar. Yani kendi oluşturdukları ilahlara tabi oluyorlar. Fakat bir yaratıcının varlığını kabul ediyorlardı. Niçin? Çünkü e, dünya içerisinde kendilerini daha fazla aciz hissediyorlardı. Basit bir depremde, basit bir selde, hatta bir kuraklıkta hemen helak oluyorlardı. Fakat insanlık biraz daha gelişince, işte ne bileyim uçakları keşfedince, arabalar yapınca, evrendeki bazı şeylerin sırlarını çözmeye başlayınca bu sefer kibri arttı. Dedi ki eskiden nasıl ki bazı şeyleri açıklayamıyorduk, şimdi açıkladık. Dolayısıyla belki bir yaratılışı da açıklarız deyip kibre kapılıp yaratıcıyı da inkar etmeye, Allah Azze ve Celle'yi de inkar etmeye başladılar. Veyahut bunu inkar etmeyenler yine kibirlerine kapılıp bu sefer onun getirdiği dine uymayı reddettiler. Aynı öncekilerin söyledikleri gibi, yani o göklerde, yani o bize karışamaz. Biz yeryüzünde ancak e, kendimiz karar veririz ne yapmamız gerektiğinde, neyin eğri neyin doğru olduğuna ancak kendimiz karar veririz dediler. E, dolayısıyla kibirlerinden kaynaklı kendilerine, aslında kendi akıllarına e, tapınmaya başladılar. Bu noktada insanın görevi peki nedir? E, insanın görevi elbette bu kainatın yaratıcısına e, tabi olmak, onu Rab olarak kabul etmek, ondan başka bir ilah tanımamak, onun elçisini e, saymak, e, onun emirleri doğrultusunda hareket etmek gerekir. E, çünkü e, insan bu noktada ancak küçüklüğünü bilebilir. E, küçüklüğünü bilip buna göre davranması gerekir. Bugün bir polis geçtiğinde insanlar el pençe divan duruyorlar. Bir emir geldiği zaman hapis korkusuyla veya bir başka korkuyla, ama bizim karşımızda hesap vereceğimiz mahkemenin sahibi, yani sonsuzluğumuzun belirleneceği mahkemenin sahibi karşısında çok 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 daha fazla e, boynumuz kıldan ince olmalı. Dolayısıyla o ne dediyse yapmalıyız ve hiçbir sorgulama olmadan Allah Azze ve Celle'nin emirleri neyse ona uymalıyız. Burada bir İbrahim teslimiyetine sahip olmamız gerekir ki ona oğlunu Allah Azze ve Celle İbrahim'e oğlunu öldürmeyi söylediği an tereddüt etmeden oğlunu öldürmeye şey yapıyor, e, deniyor. Yani Allah Azze ve Celle bize namaz kılıyor, oruç tut diyor. Bunlar hani bizim faydamıza olan şeyler. İbrahim'e direkt oğlunu öldür diyor, onu bile yapacak düzeyde Allah Azze ve Celle'ye teslim oldu.